Kanatlar da zorlanmıyor. Kanatlar da zorlanmıyor.
Hayır. Ağırlık olunca o ağırlık fark ediyor demek. O öyle, bu öyle, bu öyle. Hep kilo. 15 tane falan.
Evet arkadaşlar, gele gele dev bir arkadaş geldi, Vatoz geldi. Ha, böyle kanat çırpıyor. Şimdi bunu nasıl çıkaracağız?
Evet.
Mesele o.
Ve şu anda aşağıya doğru iniyor.
Nasıl kurtaracağız biz bunu? Hadi bakalım. O fileye de girmez.
<laughs> Lan gitme, gel buraya işte. İbne.
Ulan bizim sarı turnamızı aldın lan. Arkadaşlar dev bir vatozumuz var. Maalesef kuzu beklettim.
Evet. Gösteriyor musun?
Çek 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 çek, göster bak. Kaldırayım biraz.
Ne kalkmıyor ki?
Yavaş gel lan, yavaş.
Rahat 30 kilosu var aslında.
Ha?
30 kilosu var.
Yok
Devrilmeyelim diye yap.
Yok yok.
yok, korkma ya, korkma, bir şey olmaz ya, korkma.
Evet arkadaşlar. Kurtardın mı?
Kurtardım.
İyi.
Salıyorum.
Sağ ol, hadi güle güle.
Hadi yürü git lan.
Hadi, hadi gelme.
İbne.
Gelme sen.
<laughs> Gelme bir daha.
Evet arkadaşlar.
Test edildi, onaylandı.
Gönderdik Vatoz.
Burada spor için yapıyoruz. Aldığımız kocaman vatozu da saldık. Gördüğünüz gibi belki 40-50 kilo vardı yani. Gördüğüm en büyük vatozdu yani.
30'dur ya, 50 yoktur ya.
Vallahi bilemiyorum. Ben kaldıramadım.
Ya 50 yoktur ya. Hadi 30.
Hadi 40 olsun.
<laughs>
Ama 40 vardı yani. 40 oldu onun gibi.
Hissettiğim 40'tı.
Yani.
Evet Yusuf amca, duygularınızı alalım.
Bugünkü balık şeyimiz bu nasip bu kadarmış. İyi akşamlar diliyorum hepinize.
Teşekkür ederiz. Ben kameraman her zamanki gibi Cevat Kelle Erhan. Görüşmek üzere.
Bir dahaki pazara kadar.
Kısmetse.
Yol alıyor ya. Yol alıyor. Ne oluyor? Yol alıyor diyor. Önceki gibi değil. Ya bir kıl gibi şey var. Terbiye.
Bugünkü balık avımızın sonuna geldik arkadaşlar. Çok büyük bir vatosla karşılaştık. Serbest bıraktık. Birkaç kuzu kaçırdık. Ama olsun. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere diyorum.